Merhabalar, selamlar. Bu videoda kargo ayarları sekmesi altındaki teslimat bölgelerine bakacağız. Ayarlar, kargo ayarları, teslimat bölgeleri yer alıyor. Buraya girdik. Aslında buradaki amacımız şu. Desi bazlı fiyat ayarıyla çalışıyorsanız Marmara'ya, Karadeniz'e, Ege'ye özel fiyatlandırma yapabiliyorsunuz. Tabii ki diğer tüm bölgeler için de geçerli bu. Örnek olarak İstanbul'da bir satıcı olduğunuzu düşünelim. Firmanız size Marmara bölgesine özel ya da sadece İstanbul'a özel bir kargo fiyatı vermiş olabilir. Bununla alakalı fiyatlandırma yaparken sadece Marmara'ya özel bir fiyat girebiliyor olursunuz. Daha detaylı versiyonu kargo oranlarını düzenlemek başlığı altındaki yardım sayfamızda görebilirsiniz. Teslimat bölgelerindeki amacımız istediğimiz gibi bölgeleri ayırt etmek. Marmara'ya özel bir fiyatı aldıysanız kargo firmasından sadece Marmara bölgesine özel fiyat verebilirsiniz. Ya da firmanız size sadece İstanbul'a özel bir fiyat verdi. O halde Marmara bölgesindeki şehirlere tıklıyorsunuz. Burada hepsini seçip işlemler bölümünden herhangi bir bölgeye taşıyorsunuz. Eğer tüm diğer tüm bölgelerde de kargo fiyatlandırması aynıysa istediğiniz bölgeye atabilirsiniz. Ve sadece Marmara bölgesinde İstanbul'u bırakıyorsunuz. Diyelim ki Karadeniz. Karadeniz bölgesine gönderdikten sonra Marmara bölgesinde sadece İstanbul kalmış olur ve kargo ayarlarınızı desi bazlı fiyat ayarıyla yapıyorsanız sadece İstanbul'a özel fiyatlandırma girebilirsiniz. Bu durum sadece desi bazlı fiyat ayarında geçerlidir. Eğer kargo tarafında sabit fiyatla çalışıyorsanız bunları yapmaya ihtiyacınız zaten olmayacaktır. Bu sayede e, teslimat bölgeleri başlığı altında illeri dilediğiniz bölgelere taşıyabilir. Tek bir bölgede sadece tek bir ili bırakarak dilediğiniz gibi o bölgeye ya da o ile özel fiyatlandırma yapabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için kargo oranlarını düzenlemek başlığı altındaki yardım sayfamızı inceleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.